Keskin gözlü bir köpek nehirde yarı batık bir kafes gördüğünde araştırmak için hemen harekete geçer. Ancak kafesin içindeki şey kesinlikle yürek parçalayıcıdır ve sizi kesinlikle ağlatacaktır. Jennifer Vaz ve boxer cinsi köpeği Molly, pitoresk manzaralarla çevrili sakin bir kasabada yaşıyorlardı. Özellikle nehir kenarında yaptıkları uzun yürüyüşleri çok seviyorlardı. Buradaki huzurlu ve sakin atmosfer Molly'nin tasmasız özgürce dolaşmasına izin veriyordu. Jennifer'ın önünden fırlayıp gidiyor ancak geri dönüp kontrol ettikten sonra tekrar yola koyuluyorlardı. Ancak yürek parçalayıcı, kader gibi bir gün Molly her zamanki gibi kaçtı ve hemen geri dönmedi. Nehrin kıyısındaki sığ sularda bir şey dikkatini çekti. Yarıya kadar suya batmış bir kafesti bu. Kafesin yanındaki bir kayanın üzerine atladı ve paniğe kapılmış gibi kafesi kokladı. Sanki Molly içinde önemli bir şey olduğunu biliyordu ve yumuşak ve endişeli bir inilti çıkardı. Yardım etmesi gerektiğini biliyordu. Jennifer'a koşan Molly ona durmadan havlamaya başladı ve ne gördüğünü anlatmaya çalıştı. Ancak başlangıçta sahibi onun sadece bir oyun oynamak istediğini düşündü. Jennifer, Molly'nin başını okşamak için eğildi ve yerden bir sopa alarak nehrin aksi yönüne doğru fırlattı. Köpeğinin yüzebildiğini biliyordu ama akıntı oldukça güçlüydü ve aptalca bir oyun için kaza riskini göze almak istemiyordu. Ama Molly sopaya bakmadı bile. Hala çılgınca havlıyordu. Gözleri sanki sahibiyle konuşmaya çalışıyormuş gibi ona sabitlenmişti. Jennifer'ın yalvarışını anlamadığını fark ettiğinde nehir kıyısına geri döndü ve durduğu yerden kafese baktı. Ancak Jennifer yarı batık nesneyi göremedi ve hala yavru köpeğinin oyun oynadığını düşünüyordu. Ama sonra Molly daha da yüksek sesle havlayarak ona doğru koştu ve ağzı açık bir şekilde zıplayarak gömleğinin kollarının kenarını yakalamaya çalıştı. Genellikle sessiz bir köpek olan Molly'nin bu alışılmadık davranışı Jennifer'ın merakını uyandırdı ve her zamanki yoldan çıkıp Molly'yi takip etmesine neden oldu. Köpek önce hızlıca yürüdü ama sonra sahibinin ona ayak uyduracağını umarak koşmaya başladı. Jennifer gözlerinde endişe ve kararlılık karışımı bir ifadeyle nehre doğru koşan Molly'nin hareketlerindeki aciliyeti hissedebiliyordu. İçgüdüsel olarak meraklı köpeğini takip etmeye devam etti. Meraklanmıştı ama onları bekleyen yürek parçalayıcı keşiften habersizdi. Nehrin kenarına vardıklarında Jennifer etrafına bakındı. Hiçbir şey olağan dışı görünmüyordu ve her şey normal görünüyordu. Ancak kıyının biraz ilerisinde suya yarı batmış halde duran kafesi fark etmesi sadece birkaç dakikasını aldı. Molly kısmen suya batmış nesnenin yanındaki bir kayanın üzerine sıçradı. Burnu merak ve endişenin karışımıyla seyiriyordu. Jennifer yaklaştı. Molly yumuşak, endişeli bir miyavlama çıkarırken kalp atışları hızlandı. Meraklı ve endişeli Jennifer yavaşça suya yaklaştı. Bakışları Molly'nin sıkıntısının kaynağına sabitlenmişti. Bu kafeste bu kadar endişe verici olan şey neydi? Jennifer ilk başta yavaşça yükselen sularda olağan dışı bir şey fark edemedi. Ancak keşfi incelemeye devam ederken gözüne bir şey takıldı ve kalbi hızla çarpmaya başladı.
Orada kafesin içinde sıkışmış, su üstünde kalmak için mücadele eden bir köpek vardı. Durumun dehşetini kavrayan Jennifer'ın üzerine panik çöktü. Kapana kısılmış köpeğin gücünün azaldığını ve zamanın tükenmekte olduğu açıktı. Tamamen hareketsizdi ve sadece gözlerinin ve burnunun birkaç hareketi hala hayatta olduğuna dair bir işaret veriyordu. Molly'nin endişeli sızlanmaları arttıkça Jennifer gözyaşlarını tutamıyordu. Hiç tereddüt etmeden suya giren Jennifer'ın kararlılığı, sahip olabileceği her türlü endişenin önüne geçti. Suyun direncine karşı savaştı. Kafesi sulu hapishanesinden kurtarmak için mücadele ederken elleri titriyordu. Dallar ve sazlar onu aşağıda tutuyor ve yerine sabitliyordu. Sonunda büyük bir kararlılık ve güçle kafesi nehir yatağından çıkarmayı başardı. Jennifer kafesi kaldırdı ve kapılarını açmadan önce kıyıya taşıdı. İçindeki bitkin köpek nehir kıyısına yığılmış, nefes nefese kalmış ve titriyordu. Molly endişeyle diğer köpeği kokladı ve sanki nasıl yardım edebileceğini anlamaya çalışıyormuş gibi etrafında dolaştı. Elbette şu anda yapabileceği hiçbir şey yoktu. Yarı boğulmuş zavallı köpeğin hayatını kurtarmak Jennifer'a düşüyordu. Jennifer bir an bile düşünmeden zayıf köpeği nazikçe kucağına aldı ve onu kırılgan bir bebek gibi kucakladı. Zavallı şeyin ne kadar üşüdüğünü ve bitkin düştüğünü hissedebiliyordu ve bu durum gözlerini yaşarttı. Molly yanında endişeyle başını kaldırıp etrafı kolaçan ederken en yakın veteriner hastanesine ulaşmak için zamana karşı yarıştılar. Yolculuk sonsuzmuş gibi geldi ve Jennifer köpeğin hayatta kalması için sessizce dua etti. Haftalara yayılan günler boyunca kendini işine adamış veterinerlerden oluşan bir ekip, kurtarılan ve artık River adı verilen köpeği sağlığına kavuşturmak için yorulmak bilmeden çalıştı. Çabaları kararlılık ve umutla doluydu. Ancak olasılıklar aşılamaz görünüyordu. Şüpheye düştükleri anlar oldu ama umutsuzluğa kapılmayı reddettiler. Tüm bu süre boyunca Jennifer iletişim halinde kaldı ve River'ın durumu hakkında sürekli bilgi istedi. Durumun ciddiyetini açıkça anlayan Molly gibi onun da köpeği çok önemsediği açıktı. Yavaş yavaş ve her şeye rağmen River'ın durumu iyileşmeye başladı. Bir zamanlar zayıf olan vücudu gücünü geri kazandı ve gözlerinde yeniden bir kıvılcım belirdi. Tam iyileşmeye giden yol uzun ve zorlu olsa da Jennifer'ın mucizelere olan inancı sarsılmadı. İleriye doğru atılan her küçük adım onu büyük bir sevinç ve şükran duygusuyla dolduruyordu. Yine de River'ın kendisini nasıl bu kadar korkunç ve acımasız bir durumda bulduğu gizemini koruyordu. Jennifer, River'ın hikayesini internette paylaştıktan sonra yetkililer olayı araştırmaya başladı. River'ın önceki sahibinin kim olduğunu keşfettiler ve hikayenin viral olmasının ardından polise teslim olan Aaron Davis adlı otuz altı yaşındaki bir adam için derhal tutuklama emri çıkardılar. Adam River'dan bıktığını ama insancıl davranıp onu bir barınağa teslim etmek yerine bir kafese koyup ormana terk etmeye karar verdiğini açıkladı. River'ın çılgınca hareketleri onu kıyıdan aşağıya suya yuvarlamış olmalı. Onu boğmaya çalışmamış olsa bile Davis'in adaletten kaçmasının ve acımasız ve potansiyel olarak ölümcül eylemlerini savunmasının hiçbir yolu yoktu. River'ın sağlığı iyileştikçe kendisi Jennifer ve Molly arasında derin ve güzel bir bağ oluştuğu açıktı.
Sanki ortak bir deneyim ve şefkatin bir araya getirdiği akraba ruhlar gibiydiler. Jennifer River'ın hayatına daha yüce bir amaç için girdiğini hissetmekten kendini alamıyordu. Bir köpek olmasına rağmen Molly bile River'la aralarında onları bir araya getiren özel bir bağ olduğunu biliyordu. Yeni keşfettiği bu bağdan etkilenen Jennifer hayatını değiştirecek güzel bir karar verdi. River'ın bu kadar zorla katlandıktan sonra bir barınağa gidemeyeceğini biliyordu. Sonsuza dek sevgi ve ilgiyle dolu bir yuvayı hak ediyordu ve bu yuvayı kendisinden daha iyi kim sunabilirdi? Jennifer barınağa başvurdu ve River tamamen iyileştikten sonra onu evlat edinme fikrini ortaya attı. Bu kararları Jennifer'ın sarsılmaz bağlılığı ve şefkati karşısında derinden etkilenen barınak personeli tarafından coşku ve rahatlamayla karşılandı. Jennifer yanında Molly ile birlikte River'ı ailelerinin bir parçası olarak evlerine kabul etti. Yeni bir arkadaş edindiği için çok mutlu olan Molly, River'ı sevgi ve şefkat yağmuruna tuttu. İki köpek koşup oynuyor ve sanki birbirlerini bir ömür boyu tanıyormuş gibi davranıyorlardı. Oyun alanları ve ortak maceraları, türlerin sınırlarını aşan o kopmaz bağı inşa etmeye devam etti. Molly sadece bir oyun arkadaşı değil, aynı zamanda çıktığı yolculuğu ve çektiği zorlukları anlayan ömür boyu sürecek bir dost kazanmıştı. Jennifer'a gelince o da hayvan refahının savunucusu oldu ve River'ın hikayesini paylaşarak başkalarına harekete geçmeleri ve bir fark yaratmaları için ilham verdi. Yaşadıkları küçük kasabada yerel barınakları desteklemek ve her hayvanın sevgi dolu bir yuva şansı olmasını sağlamak için etkinlikler ve bağış kampanyaları düzenledi. Eğer Jennifer, River ve Molly bir fark yaratabilselerdi, yaratırlardı.